Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda bakın bende 500K coin var. Bunu nasıl yapabiliriz? Bu videoda bunu göstereceğim. Şimdi ilk önceki Game Guardian'ı açıyoruz. Yorumlara bir link bırakacağım. O linkten hilemizi, scriptimizi indiriyoruz. Sonra buraya giriyoruz Game Guardian'ı. Bakın buraya basıyoruz arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Ve buradan böyle bakın burada bir yer var. Buraya böyle basıyoruz. Sonra bize böyle bir yer açacak. En yukarıya doğru geliyoruz. İndirdiyseniz direkt indirilenler bölümüne gelecek. Aşağı doğru böyle geliyoruz. Bakın burada bir tane hile var. Benim size vereceğim hile bu. Şöyle ben bir geleyim. Bakın burada böyle bir hile olacak. Buna basıyoruz. Çalıştır diyoruz. Çıkıyoruz. Direkt tamam diyoruz. Ve bekliyoruz. Ve şimdi Game Guardian'a tıklıyoruz. Ve böyle bir şey açılıyor. Şimdi Game Guardian'ı açıyoruz. Burada Money Coin menü var birinci. Buna basıyoruz. Coin menü. Buna basıyoruz. Burada 500K coin, 9 milyon coin ve 30K coin. Bakın basıyorum. 30K yaptım. Tamam diyorum. Basıyorum. Gördüğünüz gibi rahatına 30 bin. Şimdi şöyle yapalım. Bakın 500K. Şöyle basıyorum 500K. Şimdi 9 milyon. Tamam diyoruz. <laughs> Böyle oluyor. Bir de burada bir şey var. Bakın burada Freeze coin var. Yani sonsuz coin. Bu da sonsuz yapıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın.